Maalesef işte belli yaşla beraber göz kapaklarında, göz çevresinde sarkmalar ortaya çıkıyor. Şimdi elli beş, elli beşti değil mi?
Elli sekiz.
elli sekiz, oy maşallah hiç göstermiyorsunuz. İşte göz kapaklarındaki fazlalıklar.
Teşekkür ederim.
Bunlar hem estetik hem görsel açıdan sıkıntı hem de böyle yorgunluk veriyordur gözlerinize.
Aynen.
Kaş yapınız çok güzel ama işte bak bu fazlalıklardan kurtulmak lazım. Bunun altında çok minik yağ yastıkçıkları var ama çok fazla değil sizde. Çok hafif şurada medial de var. Şimdi lokal anestezi ile göz çevresini uyuştururuz.
Hı hı.
Lokal anestezi ile yaptığımız bir işlem bu. Ağrısızı yok.
Hı hı.
Ee, yaklaşık yirmi dakika sürüyor işlem. Kendiliğinden eriyen dikişler koyuyoruz oraya. Alınan dikiş yok. Orada iz kalmaz, tam gözünüzün açılıp kapandığı yere denk gelecek.
Oldu.
Ee, beş altı gün, bir hafta sonra gelebilirseniz bir kontrol ederiz. Gelemeseniz dert değil çünkü dikişler kendi kendine eriyor. Bir hafta on gün makyaj yapamazsınız. on gün sonra her şey serbest ablacığım.